Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Odanın konseptinden de anlaşılacağı üzere bugün sizinle beraber Pilates'teyiz. Yaklaşık beş altı aydır Pilates yapıyorum ve artık bu işte birazcık ustalaştığımı düşünüyorum. Dedim ki neden vlog çekmeyeyim? Hocamdan izin aldım ve bu dersi tripodumla beraber katıldım. Ee, dolu dolu bir vlog olacak. Ee, amacım tamamen duruşumu düzeltmekle pilatese başlarken. Çünkü masa başı çalışıyorum, evde de aynı şekilde, ofiste de aynı şekilde ve sürekli omuzlarım böyle içe çökmüş bir şekilde kalmıştı. Ama ne zaman pilatese başladım arkadaşlar, hem kendimi daha emin adımlarla ilerlediğimi düşünüyorum, hem de artık birazcık vücudumu sıkılaştırıp e, düz hale getirtebildim bu süreç zarfında. E, birazcık zor oldu çünkü hiç bu zamana kadar pilates yapmamıştım. E, ilk zamanlar çok destek aldım. Yani doğru düzgün hareketleri bile yapamıyordum, öyle söyleyeyim. Destek alarak yapabiliyordum. Ama artık tek tabanca <laughs> bütün hareketleri yapabiliyorum. Birazcık canım yanıyor ama pilateste can ne kadar çok yanarsa o kadar verimli geçiyor ders. Yakın bir zaman diliminde fitness'a da başlayacağım arkadaşlar. Ama fitness'a tamamen kilo vermek için başlıyor olacağım. Malum yaz gelmeden biraz fazlalıklarımızdan kurtulmamız gerekiyor. Onun için de bir spor body'ye ihtiyacım var. Şayet bulabilirsem hemen fitness'a da yazılacağım. Ee, buraya iş arkadaşımla beraber geliyoruz. Ee, o yüzden beraber derslere girip çıktığımız için hem eğlenceli geçiyor hem de e, sürükleyici olabiliyor bir noktadan sonra. Çünkü bazen sıkılıyor insan, gitmek istemiyor. O sırada ben arkadaşım arıyor, diyor ki hadi Zeynep hazırlan gidelim. Ya da ben onu arıyorum, hadi hazırlan gidiyoruz falan diye. Güzel oluyor, keyifli oluyor. Yani yanınızda bir arkadaşınız olduktan sonra. Ee, ve şunu söyleyeyim, kilo vermek için pilates yapan e, arkadaşlarıma söyleyeyim bunu. Sadece pilates bu noktada maalesef yeterli değil. Ee, ben kesinlikle yememden içmemden kesemedim maalesef arkadaşlar. Ee, ama pilates hem sıkılaştırdı hem de kilo vermemi, kilo almamı e, durdurdu bu noktada. E, işte fitness'a da başlamış olursam, ikisini aynı dengede yürütebilirsem hem sıkılaşmış hem kilo vermiş hem de kilomu korumuş olacağım gibi düşünebiliriz bu noktada. Yaklaşık da bugün bir kırk beş dakika falan erken geldim. E, o yüzden bir an önce ısınmak istiyorum. Isınarak hareket yapmak istiyorum. E, haftada yaklaşık üç gün geliyorum. Gelemediğim haftalarda iki gelebiliyorum. E, ama bu kesinlikle ya bir ya da dört olmuyor. Aralıklı bir şekilde pilates yapıyorum ben. E, sürükleyici olursa kaslarımda bir rahatsızlık oluşabilir ya da ne bileyim ne kadar çok gelirsem belki bıkabilirim, sıkılabilirim. E, o yüzden günlerimi böyle bölerek ayarlamaya çalışıyorum. Haftamı bölerek ayarlamaya çalışıyorum. O yüzden şu anlık keyifli geçiyor, verimli geçiyor. Dediğim gibi yani ya beş ay oldu ya altı ay oldu. Bayağı da verim aldım açıkçası.
Bakalım derste görüşürüz. Derste umarım beğenirsiniz. Biraz da bu açıyı kullanayım arkadaşlar. Şurada birazcık aletler var. Aletlerden göstereyim size. Normalde ben ilk başladığımda bir hafta e, bir kiloyla başladım burada. E, ve şimdi artık direkt hocam iki kilo veriyor. iki kiloluklar diğer odada. Burası iki odalı stüdyo. E, şimdi artık iki kiloluklarla kaldırıyorum. O yüzden bunlar bana çerez geliyor. İlk başlarda tabii ki de bir kiloda bile çok zorlanıyordum hareket yaparken. En sevmediğim şey de şunlar. Bunları bazen böyle kolumuza takıyoruz. E, kol hareketlerimizi geliştiriyoruz bu noktada. Şöyle göstereyim. Şunu taşıması gerçekten sıkıntı. Bazen de şöyle ayak bileklerimize takıyoruz arkadaşlar.
Spordan çıktım arkadaşlar. Normalde çok yorulmuştum ama kar yağdığını görünce bütün yorgunluğum gitti. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Mükemmel. Uzun zamandır böyle bir kar yağmasını bekliyordum. Şimdi arkadaşlarımla da kahve içmeye gideceğim. Umarım kar böyle yarına kadar tutar. Güzel bir görüntü oluşur. Bütün yorgunluğum gitti gerçekten de. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşürüz. Artık çok üşüdüm. Hemen metroya geçmem lazım. Hoşça kalın.